Merhaba canlarım. Bir falda daha sizinle beraberim. Bu fala başlamadan önce kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Nebu adlı kardeşim için bakıyorum. Falımı açmadan evde kalalım, mutlu kalalım diyorum. Evet, şöyle falımı açıyorum. Evet canlarım. Nebu adlı kardeşim, senin zamanla ilgili maddi açıdan çok güzel bir zaman içindeymişsin ama bir olay yüzünden, maddi açıdan bir olay yüzünden, bir kişi yüzünden, bir şeyler yüzünden maddi açıdan bir sorun yaşamış olabilirsin. Maddi durumun iyiymiş, çok güzelmiş, öyle görüyorum ben. Burada çok sevgi dolu birisi var. Seni çok seven bir arkadaşın olabilir. Kalp çıkmış. Çok güzel genç birisi var seni seven ve hala seviyor seni. Ama sevdiğin için üzülen bir de sen varsın. Sevgi yüzünden umutsuzsun. Çok büyük bir hayal kırıklığı yaşamışsın. Öyle görüyorum ben. Belki haber alamadım. Belki bir şeyler araya girdi. Burada çünkü teklifte de sorun görünüyor. Ve sevgide çok büyük bir zaman aşımı var. Zaman girmiş araya. Zamanla ilgili problem var. Burada da çıktı zaten ilişkide. Ama çok güzel aşkla ilgili çok güzel günler seni bekliyor. Çok büyük bir aşk var kapında. Gerçekten çok büyük bir aşk var ama sen birisi için çok üzülüyorsun. Gerçekten de kaybettiğin biri var. Geride bıraktığın biri olabilir. Ama karşına çıkacak yeni biri de var ve seni çok seviyor ve sana aşkla sevgiyle gelmeye çalışıyor ve haberi gelecek sana ve çok büyük bir aşk var aranızda. Öyle görüyorum ben ve burada gerçekten aşkın çok büyük olduğunu, çok büyük sevgi duyulduğunu gösteriyor sana ve mutlu bir beraberlik yapacağın görünüyor. 6 vakte kadar da gerçekten de 6 vakit içerisinde de para konusunda çok büyük şans yaşayacaksın. Sevgide bir umutsuzluğa kapılmışsın, bir mutsuzluk sarmış seni, üzülüyorsun bir şeyler için ama yapacak bir şey yok diyorsun. Ama çok büyük bir aşk toparlanma görünüyor senin için. Maddi açıdan da çok büyük bir şans, bir para girişi gözüküyor sende. Gerçekten de parayla ilgili de bir haberim var. Miras olabilir, mal mülk olabilir. Öyle görüyorum. Evet, aşkta gerçekten umutsuz görünüyorsun, çok üzülüyorsun. Ama 7 vakti ama şurada teklifin çıktı aşkla ilgili. Gerçekten kapına gelip seni seviyorum diyecek birisi var. Ve sana eski sevdiğini unutturacak birisi var Nebu kardeşim. Bak başka biri çıkıyor hayatında. Ona üzülmüşsün, ilişkiyi kapatmışsın. Ama sana yeni teklif var aşkta ve mutlu bir beraberlik, mutlu bir aşk görünüyor. Çok büyük bir aşk ve çok güzel bir haberim var. Maddi açıdan da çok büyük bir kısmetim var diye görüyorum ben seni. Öyle gördüm. Evet, maddi açıdan da Beraberliğinde maddi açıdan da durumun çok iyi olacak. Yaşantın çok güzel olacak diye görüyorum. Artık bir mal mı gelecek, bir miras mı gelecek, ne gelecek? Onunla ilgili bir para girişin, bir maddi açıdan mal, mülk gibi bir şey edineceksin. Öyle görüyorum ve çok büyük bir mutluluk seni saracak, haberi gelecek sana. Ama aşkla ilgili de çok güzel bir teklifim var. Çok güzel de bir aşkın var kapında ve mutluluk seni bekliyor. Geleceğin çok parlak, iş açısından da bir teklif olabilir bu ve çok güzel bir iş, maddi açıdan refah bir yaşam ve mutlu bir aşk seni bekliyor canım benim. Şu üzüntüden sonra gelen mutluluk seni sarıyor zaten. Sonu hep mutlu bitiyor. O yüzden umarım gönlünce olsun her şey. Mutlulukla olsun, sağlık, sıhhatle olsun. Öyle görüyorum ve inşallah da mutlu olursun. O büyük aşkı da doya doya yaşa diyorum ben. Ve falımı kapatmadan önce kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın canlarımı, öpüyorum.